Yedinci deneme ilk sorudayız. Yüksekliği iki nokta iki metre olan bir kitaplığın sol bölmesi dört, sağ bölmesi beş eşit aralığa bölünmüştür. Bu kitaplığın sol bölmesinin alttan dördüncü rafında kafasının hizası yerden iki metre yükseklikte olan bir oyuncak asker vardır. Evet, şimdi şunu bir önce bir çizelim. Yani neresi? Şu kısım, hemen kırmızı yapalım, renkler karışmasın. Şuraya kadar olan mesafe iki metreymiş. Yani şöyle çizelim. Yerden yüksekliği iki metre. Bu oyuncak asker sol bölmeden alınıp sağdaki bölmede alttan dördüncü rafa, yani şuraya yerleştiriliyor. Buna göre son durumda bu oyuncağın kafasının hizası yerden kaç metre yükseklik, yüksekte olur? Rafları oluşturan tahtaların kalınlıkları önemsenmeyecek. Önemsenmeyecekse sol bölmesi dört bölme kaç metre yüksekliğinde? Bu iki nokta iki. Yani iki yüz yirmi santimetre. Ben bunu dörde bölersem elli beş olarak gelir. Ne elli beş olarak gelir? Şu her bir rafın uzunluğu. E, o halde şuraya kadar kaç olmuş olacak? elli beş çarpı üçten yüz altmış beş santim. Burası iki metreydi. Yani iki yüz santimetreydi. Çıkartırsam otuz beş santimetre olarak bulurum. Neyi bulurum? Oyuncak askerin boyunu. O halde şu üç rafın yüksekliğine oyuncak askeri de eklediğim zaman kafasının hizasını bulmuş olacağız. Sağ taraf kaç eşit parçaya bölünmüş? beş eşit parçaya bölünmüş. iki yüz yirmiyi beşe bölersem kırk dört santimetre yapar. üç kere kırk dört rafların yükseklikleri artı otuz beş. Yani yüz otuz iki artı otuz beş yüz altmış yedi santimetre. O da bir virgül altmış yedi metre yapar. Cevap C şıkkı.